Herkese iyi günler. beşinci sınıfta artık son üniteye geldik çocuklar. Konumuz elektrik devre elemanları olacak. Bu dersimizde biz neleri göreceğiz? İsterseniz onlara hemen şöyle kısaca hızlıca bir bakalım. Öncelikle çocuklar devre elemanlarının sembollerle gösterimini göreceğiz. Sonrasında ise ampul parlaklığını etkileyen değişkenler nelermiş onu da birlikte öğrenmiş olacağız. Hemen şimdi devre elemanlarının sembollerle gösterimine başlayalım çocuklar. Şimdi işte etrafımızdaki binalarda olsun, çeşitli elektrikli araçlarda olsun böyle nedir? Elektrik dağılımını sağlayan parçalar vardır. Bu parçalara biz elektrik, elektrik devreleri olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. İşte bu elektrik devreleri anlatılırken çocuklar nedir? Çeşitli çizimlerden yararlanılmaktadır. Ama bu çizimler yapılırken bazen çocuklar nedir? Zaman kaybına neden olabilir. İşte zaman kaybına neden olmasın diye, sebep olmasın diye çocuklar her devre elemanı birer nedir? Sembollerle ne yapılmıştır? Gösterilmiştir. İşte dolayısıyla burada mesela nedir? İşte lamba çocuklar nedir? Böyle lambayı bu şekilde çizmek zor olacağından dolayı şöyle nasıl sembolize edilmiş? Bakın bir çember içerisine şöyle bir çarpı koyulduğunuz zaman lambayı bu şekilde biz ne yapıyoruz? Gösterebiliyoruz, sembolize edebiliyoruz. Veyahut da pili çocuklar nedir? Bu şekilde çizmek zor olacağından dolayı şöyle bir kısa bir çizgi, bir de uzun bir çizgi. Kısa çizgi eksi çocuklar, diğeri de nedir? Uzun uzun olan çizgi de çocuklar artı kutbu ne yapacaktır? Gösterecektir. İşte bağlantı kablosu nasıl çocuklar? Dikkat ederseniz şöyle bir düz bir çizgi. Anahtarlar açık konumda veyahut da kapalı konumda ne yapabilir? Olabilir. Açık anahtar şöyle açık köprü şeklinde. Kapalı anahtarda çocuklar şu şekilde olduğu gibi nedir? Kapalı köprü şeklinde ne yapılmış? Sembolize edilmiştir. Peki bu devre elemanlar yani bu şekilde sembolle göstermek çocuklar bakın nedir? Bize hem pratiklik sağlamış oluyor, kolaylık sağlamış oluyor, zamandan kazandırmış oluyor. Aynı zamanda nedir? Tüm dünyada bir ortak bir dilin oluşmasına neden olmuş oluyor diyoruz. Neden? Çünkü dünyanın hangi yerine giderseniz gidin çocuklar şu işaret lambayı gösterecektir. Şu çizgi çocuklar nedir? Bağlantı kablosunu ifade edecektir diyoruz. Evet, hemen ne yapıyoruz? Artık çocuklar nedir? Devre elemanlarının neler olduğunu öğrendikten sonra hemen ne yapalım? Şöyle basit bir elektrik devresi ne yapalım? Çizelim. Şimdi çocuklar bizim için elektrik devre elemanları nelerdi? İşte pildi, anahtardı, bağlantı kablosuydu, ampuldü değil mi? Şimdi peki pilin devredeki görevi nedir? Çocuklar pilin devredeki görevi elektrik enerjisi kaynağıdır değil mi? İşte anahtar çocuklar nedir? Devreden geçen elektrik akımını ne yapıyor? Kontrol ederken e, bağlantı kablosu devre elemanlarını yani devre elemanlarını birbirine bağlayan nedir? İletken teldir. Bakın yalıtkan tel demiyoruz. Nedir? İletken teldir diyoruz. Yani elektrik enerjisini ileten bir teldir. Ampul ise çocuklar elektrik enerjisini yani kendisine gelen elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine dönüştüren nedir? Devre elemanıdır diyoruz. Evet, hemen ne yapalım? Devam edelim. Şimdi bir devre ne yapalım? Kuralım ve çalıştıralım çocuklar. Şimdi burada dikkat ederseniz iki tane şeklimiz var. Birinci şeklimizde lamba yanıyor. İkincisi nedir? Lamba sönük bir şekilde ne yapmış oluyor? Lamba yanmıyor çocuklar. Şimdi diyelim ki eğer bir sistemde lamba yanıyorsa çocuklar nedir? Oradaki anahtarın kapalı konumda olduğunu ne yapacaktır? Bize gösterecektir. O zaman şuraya ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Diyebiliriz ki anahtar kapalı iken lamba ne yapacaktır çocuklar? Ne yapar? Lamba yanar.
Diğerinde ise bakın çocuklar, diğer şekilde ise nedir? Lambamız yanmıyor. O zaman nedir? Burada çocuklar anahtar ne konumda olacaktır? Anahtar açık konumdadır. Bakın anahtar o zaman ne olacaktır? Anahtar açık iken lamba ne yapacaktır çocuklar? Yanmaz diyoruz. Buraya ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bazen bu karıştırılabiliyor. Ya işte hocam işte anahtar açıkken mi lamba yanıyordu, işte sönükken mi lamba yanıyordu falan tarzında ne yapılabilir? Karıştırılabilir. Bunu şuna benzetebiliriz. Ne işte açık köprüye veya da çocuklar kapalı köprüye ne yapabiliriz? Benzetebiliriz. Şimdi diyelim ki bakın şurada bir açık bir köprü olsun. Bakın şurası açık köprü, tamam mı? Şimdi açık köprü olduğu zaman akım buradan geldiği zaman çocuklar ne olacaktır? Buradan geçemeyecektir değil mi? Yani elektrik enerjisi geldiği zaman ne yapmayacaktır? Köprüden geçemeyeceğinden dolayı lamba çocuklar ne yapmayacaktır? Lamba e, yanmaz. Bakın lamba yanmaz. Şimdi eğer köprü kapalı olduğu zaman, şu şekilde kapalı olduğu zaman ne olacaktır? E, dolayısıyla lamba ne yapmaya başlayacaktır çocuklar? Lamba yanar diyor. Bakın. Dolayısıyla o zaman nedir? Köprü kapalı çocuklar, lamba yanıyor. Köprü açık, lamba ne olmuş oluyor? Lamba yanmamış oluyor. Şimdi bu gösterdiğimiz şekli çocuklar ne yapalım? İsterseniz bir de böyle sembolize edelim. Onu nasıl göstereceğiz? Şimdi çocuklar önce nedir? Pili çizelim değil mi? Bakın pili biz nasıl göstermiş, sembolize ediyorduk? İşte bir kısa bir çizgi, bir de uzun bir çizgi değil mi? Şu çıkıntının olduğu yerler nerede bizim için? Artı kutbunu gösterirken diğeri de neydi? Eksi kutbunu ne yapıyordu? Gösteriyordu. Pilimizi çizdik. Pilimizi çizdikten sonra bakın ne yapıyoruz? Bağlantı kablosunu çizdik çocuklar. Şurada nedir? Yanan bir lambamız vardı. Bakın lambayı ne yaptık? Çember içine çarpımızı ne yaptık? Attık. He, geldik burada şurayı ne yaptık? Boşluk bıraktık. Burayı asıl nedir? Önemli olan burası çocuklar. Şimdi burada nedir? Lambaya dikkat ediyoruz. Lamba nedir? Lamba yanık konumda değil mi? Yanmış bir durumda. O, yani yanıyor şu an. Lamba ışık veriyor. O zaman nedir? Bizim çocuklar ne olması gerekiyor? Bakın anahtarın o zaman çocuklar bizim nedir? Şöyle kapalı konumda olması gerekiyor değil mi? Bakın. O zaman ne yaptık? Size bir kapalı bir anahtar çocuklar ne yapmış olduk? Çizmiş olduk. Peki o zaman şuraya geçelim. İkinci şekilde nasıl çocuklar? Lamba burada ne olmuş çocuklar? Lamba ışık vermiyor bakın. Lamba ışık vermiyorsa o zaman nasıl olacak şurası? Çiziyoruz. Bakın şöyle oldu değil mi? Şu şekilde çizdiğim zaman ne oluyor? Bakın köprü açık değil mi? O zaman köprü açık olduğu zaman da ne oluyor? Akım geçmeyeceğinden dolayı lamba da yanmamış olur diyoruz. Evet. Şimdi bunu da anlattıktan sonra çocuklar dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ona da ne yapalım? Birlikte şöyle bir bakalım. Evet çocuklar, eğer bir devrede lamba ışık vermiyorsa nedir? Lamba patlamış olabilir. Ya da pilin ömrü ne yapmış çocuklar bitmiş olabilir. Veya çocuklar nedir? Anahtar açık kalmış olabilir. Az önce zaten onu ne yapmıştık? Anlattık. Veya çocuklar bağlantı kablolarının içinde bulunan tellerden ne yapabilir? Kopukluk meydana gelmiş olabilir. Bundan dolayı çocuklar demek ki neymiş? Lamba ışık vermeyebilir. Bir de ekstra bir durum var, unutmayalım. Şimdi çocuklar bir elektrik devresinde elektrik enerjisinin kaynağı olan pillerin yerleştirildiği düzene biz pil yatağı olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. Yine devredeki ampulün yerleştirildiği yere ise biz duyu olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. Şimdi e, bir sistemde bir elektrik devresinde çocuklar pil yatağına ve duya nedir?
gerek olmadan da elektrik devresi kurulabilir. Onun için biz pil yatağı ve duyu ne yapmıyoruz? Devrede sembollerle ne yapılmıyor? Gösterilmiyor. Bunu unutmayalım. Hemen dedikten sonra ne yapalım çocuklar? Şöyle de bir iki tane örnekle çocuklar bu konumuzu daha da iyi pekiştirmiş olalım. Şimdi burada basit bir çizim yapılmış çocuklar. Bakın dikkat edelim. Nokta noktalı boşlukları ne yapacağız? Sizinle birlikte dolduralım. Şimdi diyor ki bakın çocuklar. Devrede nokta nokta pil vardır diyor. Bakalım kaç tane pil var çocuklar? Artı eksi artı eksi eksi artı şeklinde bakın bir, iki, üç tane pil var burada değil mi çocuklar? O zaman ne yazabiliriz şuraya? üç pil vardır diyebiliriz. Peki devrede nokta nokta pil ters bağlanmıştır. Şimdi artı eksi artı eksi eksi artı demiş. Şimdi artıdan sonra eksi gelir. Yine eksiden sonra artı gelmiş. Artıdan sonra eksi. Evet, eksiden sonra eksi gelmiş çocuklar. Ne gelmesi gerekiyordu? Artı gelmesi gerekiyordu değil mi? Artı eksi şeklinde olması gerekiyordu. O zaman nedir? Şu pil çocuklar bakın şu pil ne olmuş? Ters bağlanmış. O zaman bir til pardon bir pil ters bağlanmıştır diyoruz. Peki devrede nokta nokta ampul vardır. Çok basit. bir, iki, üç tane de nedir? üç tane de ampul vardır diyoruz. Peki anahtar nokta nokta durumundadır. E zaten bakıyoruz köprü açık çocuklar değil mi? O zaman nedir? Anahtar açık konumundadır diyoruz. Şimdi eğer anahtar açık konumunda olduğu zaman ne oluyordu çocuklar? Eğer ana köprü açıksa ampul ne yapmayacaktı çocuklar? Ampul ışık vermez diyoruz değil mi? Işık vermez diyoruz. Evet. Şimdi yanda ise çocuklar bakın bize elektrik devre elemanlarının liste halinde verilmiş. Diyor ki bize basit bir elektrik devresi ne yapalım? Çizelim diyor. Öncelikle diyelim çocuklar ne yapalım? Bir şeyle başlayalım. Öncelikle pilimizi ne yapalım? Çizelim. İşte eksi bir uzun çizgi, artı çizgi değil mi? Ondan sonra ne çiziyoruz? Yine şöyle yapalım. Bir tane kısa, bir tane uzun çiziyoruz. Yine şu şekilde geliyor çocuklar. Bir tane eksi çiziyoruz. Ondan sonra nedir? Şurası artı bir diye gidiyor çocuklar. Şimdi ondan sonra ne yapalım? Şu bizim pillerimiz bakın. Birinci pil, ikinci pil, şurası da nedir? Üçüncü pil. Üç tane pil çizdik mi? Çizdik. Diyor ki ondan sonra bağlantı kablosu. Şöyle çocuklar bunlar da nedir? Şurada zaten nedir? Bağlantı kablosunu çizdik. Diyor ki bir tane anahtar diyor. Bakın bir tane anahtar. Ne diyor? Bir tane anahtar açık çizin diyor. Köprüyü açık tutacağız çocuklar. Şu şekilde. Bakın. Köprü nedir? Köprüyü açık tuttuk mu? Tuttuk. Ondan sonra diyor ki dört tane de ampul çizin diyor. Evet, o zaman dört tane ampul çizelim. bir, iki, üç, dört çocuklar. O bu biraz değişik oldu ama olsun. Evet, dört tane de ne yapmış olduk? Ampul çizmiş olduk çocuklar. Evet, sistemimiz bir basit bir elektrik devresini almış olduk. Bu şekilde çizmiş olduk. Bakın bir, iki, üç tane pil. Aynı zamanda nedir? Anahtar açık konumda. dört tane de ampulü ne yapmış olduk? Yerleştirmiş olduk çocuklar. Evet, bu da basit bir elektrik devresini ne yapmış olduk? Çizmiş olduk. Hemen neye geçelim? E, lamba parlaklığını etkileyen değişkenlere bir bakalım. Şimdi çocuklar bu anlatacağımız burada birkaç tane terimi bilmemiz lazım. Çünkü bunlar daha sonra yıllarda hep sürekli böyle karşımıza çıkacak. Şimdi çocuklar bilim adamları böyle bilimsel problemi çözerken böyle işte gözlemler yapıyorlar. Bu gözlemler yaparken çeşitli bilgiler topluyorlar. Sonra bu bilgilere göre ne yapıyorlar? Çözümler, böyle çeşitli çözümler üretiyorlar. Bu çözümlerin doğruluğunu Deneylerle sonra test ediyorlar. İşte kontrollü veyahut da kontrolsüz deneyler yapıyorlar. En sonunda da çocuklar ne yapmış oluyorlar? Deneylerden elde, elde edilen veriler ne yapılıyor? Değerlendirilerek bir sonuca ne yapılmış oluyor? Ulaşılmış oluyor. Şimdi bir deney düzeneği kurulduğu zaman bakın değiştirilebilecek etkenler veyahut da oluşturabilecek sonuçların her birine biz değişken olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. İşte bir bilimsel çalışma yapılırken üç tane değişken vardır. İşte bağımsız değişken, bağımlı değişken ve kontrol edilen değişken olmak üzere üç tane nedir? Değişken vardır. Şimdi bağımsız değişken nedir? İşte bağımsız değişken deneyde değişiklik yaptığımız, yani kendi elimizle değiştirdiğimiz değerlerdir. İşte mesela diyelim ki bir deney yapıyorsunuz konumuzla alakalı, ampul sayısını arttırmanız gibi veyahut da işte pil sayısını arttırmanız gibi mesela nedir? Bunlar birer bağımsız değişken olur. Peki bağımlı değişken nedir? Bağımlı değişken de bağımsız değişkene bağlı olarak değişen faktörlerdir. Sonuçtur yani aslında. İşte mesela diyelim ki ampul sayısını arttırdınız, lamba parlaklığının artması gibi. Ampul sayısını nedir? Azalttınız, parlaklığın artması gibi mesela, değil mi? Bunların her biri nedir? Bağımlı değişken örnek olarak ne yapabiliriz? Verebiliriz. Peki kontrol edilen değişken nedir? Kontrol edilen değişken de çocuklar deneyde yaptığımız deneyde değerini sabit tuttuğumuz veyahut da etkisi incelenmeyen değişkenleri biz kontrol edilen değişken olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. Şimdi burada yapacağımız bir şeyle birlikte çocuklar, örnekle birlikte ne yapabiliriz? Daha da iyi konu öğrenil, öğrenilmiş olacak. Şimdi iki tane şeklimiz var. Bakın burada bir tane ilk şeklimizde bir tane pil, pil var. İkincisinde çocuklar iki tane pil var. Şimdi neyi sabit tutulmuş? Bakın ampul bir tane var değil mi? Şimdi biz demiştik ki bağımsız değişken için biz böyle kendi elimizle değiştirdiğimiz çocuklar etken değer neydi burada? Bakın pil değil mi? Bakın pil bir iken iki olmuş. O zaman ben bağımsız değişken olarak pil sayısı diyebilir miyim? Evet, pil sayısı diyebilirim. Peki burada çocuklar değişmeyen nedir? Bakın lamba sayısı değil mi? O zaman nedir? Demiştik ki ona da e, lamba sayısı diyoruz. Değil mi çocuklar? Buna da lamba sayısı demiş olduk. Peki bağımlı değişken ne? Çocuklar bakın bağımlı değişken de bağımsız değişkene göre değişiyor. Yani işte biz e, burada bir tane pilimiz vardı. Lambamız yanıyordu ama biz bunu iki pile çıkarırsak ne olacaktı? Lambamızın parlaklığı daha da artacaktı. O zaman şunu söyleyebiliriz. Lamba parlaklığı. Evet, lamba parlaklığı. Şimdi peki çocuklar şu altta yine bir başka bir örneğimiz var. Ona bakalım isterseniz. Bu kez de biz neyi sabit tutuyor, tutmuşuz burada? Bakın dikkat ederseniz pil sayılar değişmemiş değil mi? Değişmeyen, o zaman değişmeyen faktörler benim için neydi? O zaman ne diyoruz? Bakın sabit tutulan değer nedir? Pil sayısı olmuş oluyor değil mi? Pil sayısı. Peki burada bağımsız değişken nedir? Yani kendi elimizle değiştirdiğimiz faktör neyi burada? Bakın ampul burada birken lamba burada birken ne olmuş? Sayı üçe çıkmış. O zaman buna da ne diyebilirim? Lamba sayısı.
Evet. Peki burada bağımlı değişken ne olacak o zaman? Bağımsız değişkene bağlı olarak değil mi? Şimdi burada bir tane pilim var. Burada da bir tane pilim var ama nedir? Lamba burada yanıyor. Peki sen bunu bir pille üç tane lamba taktığımız zaman ne olacaktı? Değil mi? Lambaların parlaklığı azalacak çocuklar. O zaman ne diye, diyebilirim? Tekrar lamba parlaklığı. Evet, lamba parlaklığı ne yapmış oldum demiş oldum. Evet çocuklar, bağımlı ve bağımsız değişkenle ilgili ne yaptık? Örneklerimizde verdik. Biraz daha ne olmuş oldu? Konumuz netleşmiş oldu. Dedikten sonra hemen ne yapıyoruz? Bakın pil sayısının lamba parlaklığına etkisi nasıl oluyormuş? Çocuklar şimdi eğer bir sistemde iki tane şeklimiz var burada. Birincisinde nedir? Bir tane pilimiz var. İkincisinde üç tane pilimiz var. Yani enerji kaynağının enerji miktarını ne yapıyoruz? Burada arttırmış oluyoruz. Elektrik e, ampul, lamba, lamba miktarı, lamba sayısı sabit tutulmak şartıyla bir elektrik devresinde eğer pil sayısı arttırılırsa çocuklar lamba parlaklığı ne yapar? Artar. Yine aynı zamanda çocuklar şunu söyleyebiliriz. E, lamba miktarı sayısı sabit kalmak şartıyla sistemdeki pil sayısını azaltırsak lamba parlaklığının nedir? Azaldığını görmüş olacağız. Peki lamba sayısının nasıl etkisi olur çocuklar lamba parlaklığına? Ona bir bakalım. Şimdi yine iki tane şeklimiz var. Her iki şeklimizde de çocuklar birer tane pilimiz var. Peki değişen nedir? Bakın değişen lambaların miktarı. Şimdi bu gibi durumlarda verilen enerji miktarı eşit ama nedir? Lamba sayıları artmış. O zaman çocuklar şunu söyleyebiliriz. Bir sistemde lamba parlaklığı lamba sayısına göre ne yapabilir? Değişebilir. Eğer pil sayısı sabit kalmak şartıyla lamba sayısı arttıkça ne olacaktır? Parlaklık azalır. Eğer siz burada bu lambaların sayısını azaltırsak lamba parlaklığı yine tekrar geri artmaya başlayacaktır diyoruz çocuklar. Evet, hemen ne yapalım? Ee, çocuklar işin özüyle de dersimizi burada ne yapmış olalım? Bitirmiş olalım. Şimdi biz elektrik devre elemanlarında çocuklar bizim için demiştik ki pilin, pilin, ampulün, anahtarın, bağlantı kablosunun birer devre elemanı olduğunu ne yapmıştık? Söylemiştik. Yine aynı zamanda elektrik devrelerinde çocuklar lamba parlaklığını etkileyen faktörler var demiştik. İşte pil sayısının artırılması veyahut da azaltılması, yine aynı zamanda ampul sayısının artırılıp veyahut da azaltılması ne oluyordu? Lamba parlaklığını etkiliyordu. Mesela örnek olarak işte demiştik ki eğer bir lamba sayısını sabit tutarsak bir de sistemde, eğer pil sayısını arttırırsak parlaklığın nedir? Arttığını görüyoruz demiştik. Evet çocuklar, şimdi elektrik devre elemanları ile ilgili anlatacaklarımız bu kadardı. Daha sonraki konularımızda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın diyorum. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi günler.